Anca kira, kipa, vergimizi anca şey edebiliyoruz. Yani gitme noktasına geldik.
Kirayı veriyorum, vergi ödüyorum falan, sana bir şey kalmıyor.
Veriyoruz. Bize bir şey kalmıyor.
Boğaz tokluğuna çalış.
Anca bir ekmek eve götürebilsek.
Çoluk çocuk var mı?
Elin öper bir oğlan, iki kız var. Oğlandan alıyoruz, sıkıştık mı?
Aa, oğlan çalışıyor mu?
<laughs> Oğlan avukat İstanbul'da, ondan destek alıyor.
Sen normalde çocuklara bakman lazım. Çocuklar sana bakıyor bir de esnaf.
Onlar bana evet.
Peki bir şey söyleyeceğim. Geçen seneye göre mesela alım gücü nasıl vatandaşın?
Vallahi vatandaşın bir sabah göre bir kilo bir şey satamıyoruz.
Yapma ya.
Başkanım inan samimi söylüyorum.
Saat şimdi kaç? 5.
5.
Sivri obruk peynirin kilosu ne kadar oldu Ali abi?
Vallahi 700-800 lira da onu zaten alan şey yok,
Alan kalmadı değil mi?
Geçen sene kaç paraydı onun kilosu?
kalmadı. 400 liraydı. 350-400 lira.
Ereğli'de ne sorsam iki katını, enflasyon %100 maşallah.
Dünden şey yaptırdım başkanım, 3700 liraydı şey, trafik sigortası. Dünden sigortası telefon etti. Ya abi dedi, o da senin gibi çok saygı duyduğumuz bir arkadaşımız yıllardır. 8500 lira dedi şey.
3700'den 8500.
8500 lira.
Bu Konya'da hiçbir şey %100'den aşağı zamlanmamış.
Araç sigortası.
Evet, aynen öyle.
Sabah arabaşı sordum, %100 zamlanmış. Etli ekmek sorduk, %120 zamlanmış. Bamya çorbasına baktık, %125 zamlanmış.
Evet,
Şimdi sen diyorsun peynir %100 zamlandı.
Evet, aynen.
Trafik sigortası %150 zamlandı.
Yarın şeye gideceğim ben, vize var. Vizesi, bandrolü, şeyi. Yani bir arabanın bir ev kadar şey kadar masraf var.
Masraf var. Doğru.
Başkanım, bamya hesabını yapmış.
Dükkan kirasını mı ödeyebiliriz?
Bamya orada kilosu ne kadar bakın.
Bamya 2000 lira.
Bir 2000 lira.
Nasıl?
2000 lira kilosu.
Geçen sene ne kadardı?
1100 lira, 1000 lira, 1100 liraydı.
Allah Allah. Geçen sene 1000'di, şimdi 2000.
2000 lira.
Biz de hesabı öyle yaptık zaten, %100 artmış diye.
%100 evet.
Tayyip Erdoğan'a bamya hesabı bak buradan. 1000'den 2000 olmuş. Tayyip Bey'e selam söyle.
Bunu başkanım böylece komple 2900 liraya satıyordum.
Geçen sene kaç para satıyordun?
Geçen sene 1700 lira falan civarında.
1200 lira artmış. %80 enflasyon.
1200. %80 enflasyon.
Emekliye %15 verdi.
%15 verdiler.
Şeye de %30 verdi. Asgari ücretliye.
Asgari ücreti evet. Evet başkanım.
Perişan etti millet. Geçen seneye göre satışların durumu nasıl?
Geçen seneye göre satışlarımız yani yarı yarıya düştü derim.
Yarı yarıya.
Bugün inanın ben bir pantolon sattım.
Ben geçen sene de esnafa gidiyordum. Geçen sene de şikayet ediyordu.
Evet.
Yani her sene bir öncekinden kötüye mi gidiyor?
Kesinlikle. Şu anda öyle. Ama
Bugün ne sattım dedin sen?
bir tane pantolon sattım.
Bütün gün.
Bütün gün.
Saat kaç şimdi? 5.30.
Saat 5.
5, 5'i 10 geçiyor.
5'i 10 geçiyor bir pantolon.
5-10 geçiyor. Evet. Bir pantolon sattım.
Kaç para?
O da 1200 lira.
Kaç parası kârdır?
Bunun ya %40 falan kalsa işte
O 300 lira.
300 lira, 350 lira.
Elektrik faturası kaç para geliyor?
Elektrik, doğalgaz. Doğalgazım geldi bu sene bu ay 4200 lira.
Elektrik.
Elektrik 970.
Her işi kendin yapıyorsun.
Evet.
Dükkan senin.
Evet.
6000 lira masrafın var.
Bölünce 200 lira. Senin bugün sattığın pantolon da ona gitmiş ya.
Ona gitti. Aynen öyle.
Kendin bedavaya çalışmış.
Evet öyle başkanım. Sağ ol başkanım, sağ ol.
Yalnız. Düzelteceğiz.
Ayağınıza inşallah inşallah.
Düzelteceğiz. Nasıl gidiyor işler?
Valla işler eski işler yok başkanım.
Yok.
Evet.
Sucuğun kilosu baş yazıcı 700 diyor. Geçen sene kaç paraydı bir sene önce?
Geçen sene 350-400 liraydı başkanım.
Bak işte enflasyon %100 veya %80-90.
Evet. Aynen.
Emekliye verdi %15.
Evet.
Asgari ücretliye %30 nasıl gelecek?
Zor başkanım.
Bak Ereğli'de herkese soruyorum.
Evet.
Yani bamyayı sordum, 1000'miş 2000'e çıkmış kilosu.
2000 lira evet başkanım.
Bamya çorbası 90 liraymış, 200 liraya çıkmış tası.
200 lira evet.
Sucuk soruyorum 350'den 700'e çıktı diyor.
700 evet.
Yanda yine bir çocuk ceketi sorduk. %80 zamlanmış.
2000 lira hocam. Bir şey hocam normal bir koca 2000 lira.
Aynen.
Pastırma geçen sene 800 lira, 800 lira, 400 liraydı. Şimdi 1200 lira. Şimdi bir hafta sonra 1500 lira başkanım. Ne yapalım? Hadi.
Acayip yani akıl alır gibi değil.
İşler yarıya düştü başkanım.
Yarı yarı.
Enflasyon.
Sucuk alan var mı?
Eski gibi hocam 4 tane alıyorsa 2 tane alıyor.
Böyle iki tek alıyor.
Yani illaki başkanım.
Eskiden 5 kangal, 4 kangal alan şimdi yarım.
Yani geliyordu bana diyordu ki bunu böyle böyle ver diyordu.
Bunu ver diyor.
Şimdi yok.
Şimdi
2 tane ver başkanım diyor.
nasıl gidiyor işler?
Allah iyilik versin. Çok şükür başkanım. Çalışmaya devam.
Şeye devam. Senin iş ne?
Turkcell. Turkcell bayisiyiz biz.
Sen vergi tahsilat memurusun.
<laughs> Yok.
Bunlar kadar çok vergi olan bir şey yok üstünde.
Aynen.
Akıl almaz. Hiç yurt dışından getirdiysen bile elini sürmeden devlet 40 bin lira alıyor. Enflasyonu düşürmek istiyorlar. Esas vergiyi düşürseler enflasyon kendiliğinden düşecek.
Düzelecek direkt.
%45 yine zam geldi. Peki geçen seneye göre alım gücü nasıl vatandaşın?
Yani şöyle söyleyeyim, geçen sene daha düşük tabii ki. Yani piyasa olarak aynen tabii ki azaldı.
Giren çıkan azaldı mı?
Çünkü faizler yüksek yani.
Evet, evet.
İnsanlar genelde taksit değil de nakit alıyor şu an için. Yani taksit çok pahalıya geliyor.
Taksitle aldı mı çok pahalıya geliyor.
Aynen tek insanlar nakit seçiyor.
Eskiden peşin fiyatını 12'ye bölüyordunuz falan, hiç yok değil mi?
Bölüyorduk ama şimdi çok fazla. Yani yanına bir cihaz daha alıyorsun bir cihaz alırken.
Taksit yaptın mı iki katına çıkıyor.
Tabii tabii iki katına çıkıyor.
Eskiden kampanya vardı peşin fiyatına.
Aynen. Peşin fiyatına direkt 12'ye bölüyordu.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim başkanım.
Allah yardımcınız olsun.
Teşekkür ederim. Ayağına sağlık.
Görüşürüz. Sağ olun.
Hayırlı
Ben sana dualarım, seni ben çok seviyorum.
Ha. Ay.
Bak dolandım geldim.
Sağ.
Bir saattir bekliyorum. Aman benim başkanım.
Başkan nasıl, iyi mi?
<laughs> Çok güzel bizim başkanımız kendimiz.
Ben şimdi anket yaptırdım.
Bizim bu.
Bu başkan %50 ile seçilmişti.
Ha.
Şimdi %70 memnuniyet varmış.
Tamam. Biz seni çok seviyoruz ya.
Sağ ol.
Allah yollarında başarılar.
Hadi.
Ben de sana sarılacağım.
Gel sarıl.
Başarılar inşallah.
Bir sürü esnafa girdim. Mesela sizin bamya çorbası için bamya var ya, kuru bamya. Geçen sene 1000 liraymış kilosu. Şimdi 2000 lira olmuş. Çocuk kocuğu iki katına çıkmış. Sucuk sordum 350'ymiş 700 olmuş. Bir tek size gelince %15 zam, pardon asgari ücrette %30 zam. Olacak iş değil. Nasıl olacak?
Bilemiyoruz.
Patronumuza bir şey söyleyemiyoruz. O da aynı.
O ne yapsın?
O da yapsın, o da.
Biz şöyle bir şey söylüyorduk. Patron asgari ücret 30 bin lira olsun dedik.
Evet.
Ama 6 bin lira devlet patrona yardım yapsın işçi başına dedik.
Evet.
Yani onun açısından 24 senin için 30, alan için 30 olsun ama dinlemediler.
Olmadı.
Olsa iyi olur.
Biz de çok bekledik ama olmadı.
30'u mu bekledin?
Evet.
Ben söz veriyorum sana, biz iktidar olalım. 30'u da yapacağız, fazlasını da yapacağız. Çünkü bütün dünyada sosyal demokratlar geldi mi işçinin yüzü gülüyor.
İnşallah. Tabii.
Ecevit Karaoğlan gelmişti, nasıl yaptı o zaman? Aynısını yapacağız, daha iyisini yapacağız.
Evet.
Biz dedik ki asgari ücret 30 lira olsun.
Evet başkanım.
Ama patrona bu zor gelir.
Tabii.
10 kişiye kadar çalıştıran küçük işletmeye 6 bin lira destek olsun dedik işçi başına.
Evet. Evet. Destek olması gerekiyor. Evet. Açlık sınırının altında yaşıyor.
Maalesef.
Bekar bir insanın ki 27 bin lira. Evli insanın siz düşünün yani.
Türkiye dışında hiçbir ülke böyle gelişmiş ya da gelişmekte olan açlık sınırının böyle altında ücrete kimseyi çalıştırmaz. Ama bizde öyle.
Başkanım zaten son yıl 10 senedir ki ekonomi sürekli geriye gitti başkanım, dikkat ederseniz. Eskiden alım gücü 2 liraysa şu an 1 liraya düştü. %50 kaybettik biz zaten başkanım. Alamıyoruz çünkü hepimizin çocukları var, okutmaya çalıştığımız, yetiştirmeye çalıştığımız insanlar var. Kiracı olan şahıslar var. Bunun işin içine çıkma şansları yok ki insanların. Bu şekilde olma şansı yok yani.
Biz sosyal demokrat bir parti olarak bütün dünyada öyle geldi mi işçinin yüzü gülüyor. Türkiye'de 100 liranın toplam 25'ini çalışana veriyorlar, 75'ini zenginler yiyor.
Evet.
Almanya'da 80'ini 78'ini çalışanlar alıyor, 20'si zenginlere. Almanlar buna bile itiraz ediyor.
Orada şey var işte, sizin dediğinize katılıyorum.
Sosyal adalet var.
Orada zengin vergisi var %40 yanlış.
Zenginden alacağız, size vereceğiz, söz veriyorum.
Bizde özel tüketim vergisi olarak bizden alıyorlar başkanım her şeyi.
Doğru, vallahi doğru.
<laughs> Öyle yani.
Zengin fakir ayırmayan vergi dolaylı vergi. Fabrikatör de aynı vergiyi veriyor, işçi de, fabrikada çalışan bekçi de aynı parayı veriyor.
Biz daha fazla ödüyoruz bence.
Patron, seni tebrik ederim.
Geldiniz.
Asgari ücretle çalıştırıyor. Yazık insanlar ama diyorlar ki patronumuz ne yapsın, o da kazanamıyor. Yoksa çok iyi insan diyor.
Evet. Ben asgari ücretten bir şey de fazla veriyorum şimdi.
Bir tık da fazla veriyor.
Bir tık da fazla veriyorum.
Ama diyorlar ki masrafı çok, patron ne yapsın, iş, alım gücü yok.
Evet.
Biz dedik ki devlet 6 bin lira versin. Hani 30 olsun dedik ama 6 bin lirasını devlet versin dedik.
Aynen.
Kabul öyle olsa iyi olmaz mıydı?
Çok iyi olur. Çünkü
Sen şimdi 24 veriyorsun, 30 alacaklar.
personel de zaten yetişmiyor. Üzülüyoruz. Vallahi yetişmiyor.
Bak.
Ev kirası 12 bin lira. Yeni elemanım tutmuş.
Ben tuttum evet. Bir tane çocuğum var.
12 bin lira
Ben buradan aldığım maaş sadece evime gidiyor. Hani artı bir dışarıya çıkayım çay içeyim diyeyim, cebimde param yok.
O kadar.
yetiştiremiyoruz
Genç
Ciddi söylüyorum.
yani.
evli adam yani.
Evet.
Aynen.
Bak 25 yaşındayım yani. Bu sıkıntıları çekiyorum ben şu anda.
Bak bu ülkenin Derdi çok büyük ama sırtı niye yere gelmiyor biliyor musun? Çalışan diyor ki geçinemiyorum ama patronum da haklı. Patrona söylüyorum, bu maaşı veriyorum ama ona da hak veriyorum diyor.
Evet. Aynen, aynen.
Bu iyilik tutuyor bizi ayakta yani.
Aynen doğru, doğru.
Başkanım sözünüzü kestim.
Çok teşekkür
İnşallah iyi olacak. Buyur.
Özür diliyorum,
ediyorum.
Söyle.
sözünüzü kestim. Dün ben işte bundan dolayı işten çıkarıldım.
Nerede bu dolayı?
Maliyetlerin yüksek olduğundan dolayı sürekli baskı oldu. Bayağı bir arkadaşımız işten ayrıldı.
Nerede çalışıyordunuz? Ne işi?
Maden işinde çalışıyordum.
Madenden.
Evet.
İki asgari dışarıda mı içeride mi?
Baskıdan
Yeraltı mı?
maden yok, dışarıda çalışıyorduk. Ürünü işliyorduk. Bu nedenlerden dolayı baskı üzerine bayağı bir arkadaşımız işi bıraktı. Şu an işsizim ben.
Kaç kişiden? Kaç kişiden?
230 kişi vardı çalışan. Bayağı bir bırakanları oldu.
İşi bıraktılar. Hoş bulduk. Hoş bulduk. İyiyim, sizi sormalı.
Özgür Bey nasılsınız? Hoş geldin.
Siz nasılsınız? Durumlarınız nasıl?
Durumlarımız emekli.
Kaç para maaş alıyorsun?
Ben memur emeklisi.
Olsun söyle, çok diye utan.
26 lira.
İnsanlar bak öyle bir noktada ki 26 bin lira aslında çok düşük, açlık sınırının biraz üstünde, yoksulluk sınırının 40 bin lira altında.
O civarda.
Ama 26 bini bile demeye utanıyor insanlar. Sanki hani 12.500 olunca 20 benim diyor, 26 diyor.
Piyasanın durumu belli başkanım.
Ne iş yapıyorsunuz?
Telefoncu, telefon alım satımı yapıyoruz.
Hayır, sen vergi tahsilat memurusun. Bunun kadar çok vergi olan bir şey var mı üstünde?
Maalesef.
Acayip.
%20'yi yaptık bu sene.
Üstüne üstüne koya koya. %44 artmadı mı şeyde?
Evet.
1 Ocak günü, 2 Ocak günü. Acayip bir şey var. Vergi
Sürekli bizim sektörle uğraşılıyor aslında başkanım maalesef ki.
evet.
Yani insanlar kullanmaması.
Esas vergi alacakları yerlere yüklenmiyorlar.
Yani küçük esnaflarımız da bitsin istiyoruz bu arada. Büyükler devam etsin isteniliyor. En büyük sıkıntımız taksit yapamıyoruz başkanım.
Biliyorum.
Ama neden büyük firmalar yapıyor? Yani yüksek gruplara menşe olan.
Eskiden peşin fiyatına 10 taksit vardı bilmem ne. Şimdi biraz önce bir arkadaş söyledi. Bunu 12 taksit yaparsa bir telefon parası da faize veriyor.
Evet. Biz ona da yani bazı insanlar ona da razı ama bize taksit yasak.
Yasak var.
Büyük marketlerde serbest maalesef.
Olacak iş değil.
O yüzden biraz ister istemez yavaşlıyor işlerimiz.
Ki sizin dövizli olduğu için bir senedir normalde fiyatların artmaması lazım. Ama bir şekilde yine arttırıyorlar fiyatları. Döviz sabit.
Artıyor başkanım.
Döviz sabit ama
Maalesef.
Bu GBL kaç paraydı geçen sene?
maliyetler. Geçen sene
800 ile 1100 arası satıyorduk. Şu an 1800 ile 2200 arası başkanım.
Şimdi oysa döviz kuru geçen sene de aynı, bugün de aynı.
evet.
Ne yaptılar peki buna? Vergiyi arttırdı. Yurt dışında bunun fiyatı artmıyor. Dolar sabit, bizde de <coughs> artmaması lazım ama artmış.
Evet maalesef.
Artıyor, sürekli artıyor.
Tulumbanın kilosu 140. Ki kesin kardan falan fedakarlık edip alınabilir hale getiriyor.
Yapıyoruz. Geçen sene Ramazan'dan kalan fiyat hala.
Hiç değiştirmedin, maliyetler arttığı halde.
Biz yapamıyoruz. Ya sağ olsunlar toptancılar gıdım gıdım koyuyor da biz koyamıyoruz işte. Biz bir anda yapamıyoruz.
Şeker artıyor, un artıyor, her şey artıyor ama sen arttırırsan alım gücü düşüyor.
Haliyle. İlla ki.
Şeker alabiliyor musun?
Biz de milleti alıyoruz şimdilik de yani biz onu yansıtamıyoruz daha doğrusu.
Yansıtınca alışveriş düşüyor.
Yani biz milletçe karımız azaldı ama milleti de düşünüyoruz. Ona göre fiyat belirliyoruz.
Tane fiyatı olsun, kilo fiyatı ona göre şey yapıyor.
İnsanların alım gücü nasıl? Geçen seneye göre.
İlla ki düştü şimdi. Ya 2 kilo alan yarım kiloya düştü, 1 kiloya düştü. Yani illa ki düştü. Bir pahalılık olduğu aşikar.
Kilodan grama düştük.
Yani şükür ama yine de oluyor bakalım.
Ben pahalılıktan ziyade, pahalılık var tabii de. Bir de insanlara enflasyonun altında zam veriyorlar. Bütün para sabit giderlere gidiyor. Şeye gidiyor, kiraya gidiyor. Elektrik, su, telefon, kirayı ödeyince zorunlu ekmek, zorunlu yemek dışında bu sefer hadi tatlı da olmayı versin. İyiyiz Allah, uğraşıyoruz.
Abi hayırlı işler.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Dana kıyma hesabı yapıyorum, Tayyip Bey kızıyor. Geçen sene asgari ücret kaç kilo dana kıyma alıyordu, şimdi kaç kilo dana kıyma alıyor diyorum. Kızıyor. Sanki dana kıymayı ben arttırmışım gibi bana kızıyor.
Valla ona hesap sormayacaksın. İşte sorduğun zaman farklı oluyor.
Bozuluyor. Asgari ücret geçen sene 68 kilo dana kıyma alırmış. Bu sene 48 kilo dana kıyma alıyor. 20 kilo asgari ücretli de dana kıyma üzerinden kayıp var yani.
Başkanım en basit hesabı ben 2011'de emekli oldum. 640 lira para alıyordum o zaman. Şöyle böyle altın tanesi şeydi. 65-70 lira civarındaydı yani 10 tane.
10 altın. Şimdi al.
Şimdi 3 tane geldi. Ona göre hesap işte.
Bak bunu söylüyorum diye benden kavga çıkarıyor. Eline diyor hesap makinesini kuyumcu kuyumcu geziyor diyor. Altın hesabı yapıyor diyor. Bir sürü laf etmiş. Aynı hesap işte yani. Bak 10 çeyrek altın alan adama 3 çeyrek altın. Şimdi o günkü gibi maaş alsa 50 bin lira emekli maaşı alacak. Şimdi 16 bin lira alıyor. Öyle mi? 17.
Şimdi sorunları hepsini biliyoruz da bütün mesele şeyde yatıyor. Çaresi.
Çaresi Cumhuriyet Halk Partisi inşallah.
Valla işte
Yerel seçimleri kazandık. 30 sene sonra Ereğli'yi kazandık. Cihanbeyli'yi kazandık. İnşallah seçimleri de kazanacağız düşünüyoruz.
seçimleri kazanıyoruz da nasıl bir
Genel seçimleri kazanırsak gerisi kolay.
bütün mesele orada.
Kazanacağız inşallah. Ondan sonrası kolay. Yapılacak iş şu. Bak çok basit söyleyeyim. Türkiye'de 100 liranın 25 lirası çalışanlara, 75 lirası servet sahiplerine gidiyor. Almanya'da bu tam tersine %80 herkesin, %20 zenginlerin. Almanlar buna bile isyan ediyor. Alman sosyal demokratlar bu haksızlığı gidereceğiz diyor. %20'ye itiraz ediyor. Bizde %75 zenginlerde. Öyle böyle şey zengin değil yani. Hani bu çarşıda işi iyi olan, ne bileyim boş bayisi zengindir diye değil. Milyoner, milyarder olanlar da yani. Paranın %75'i. Türkiye'deki en kötü tarafı şu.
Vergiler hep dolaylı vergi. Yani zengin fakir ayırmıyor. Fabrikatör de jipine mazot alırken aynı vergiyi veriyor. Massey Ferguson'la gelmiş çiftçi mazot alıyor, aynı vergiyi veriyor. Veya
Zaten vergilerin mahiyetini dahi bilmiyoruz. Yani muhasebeciler dahi yetişemiyor.
çeşit çeşit.
Çeşit. Yani kimse ne vergi verdiğini bilmiyor. Gerçekten bilmiyor.
Hep böyle tüketirken vergi ödüyorsun. Oysa para kazanırsan vergi ödemen lazım yani.
Bizde kazananlar ödemiyor.
Amerika'da %4. Mesela su alıyorsun ya, vergisi %4 eyalete, %4 Birleşik Devletlere, %8 toplam vergi var. Başka iş yok.
4 yıllık esnafım. Çalışıyoruz. Son 6 aydır özellikle esnaf olarak çok sıkışık durumdayız ve oğlumu üniversiteye gönderebilmek için kredi çektim. Ve işlerimiz o kadar düştü ki 450-500 çaydan 150 çay, 300 çayda. Ha esnafa da bir şey diyemiyorum. Siftah etmeden giden bir sürü esnafımız var.
Kaça satıyor çayı?
Çay esnafa 7 lira, burada oturanlar 10 lira. Hani
7 lira, 100 tane marka 700 lira.
evet.
50 marka mı alıyorlar, 100 marka mı alıyorlar?
Yani işte bütçesine göre 20 alan da var, 50 alan da var başkanım.
Peki 100 marka alana kaç tane ilave marka veriyor?
Eskiden de o başkanım hani 10 tane iskonto veriyor, artık o iskontayı veriyor.
Eskiden 100 diyorduk, 110 getiriyorlardı. Bir de yanında sade kahve getiriyordu şey.
Aynen, aynen. O hafta sonu hesap
Aynen. Kazan dibi, kazan.
Hesabı toplarken mi?
toplarken hesabı toplarken
He.
Kazan neydi? Kazan dibi miydi?
bu kazandığı en son olan hani ikrama izzet olsun diye. Dediğim gibi başkanım zor durumdayız. Bir dönemler hani simidi bize çok layık görmüyor diyenler bugün ağzımızda diş kalmadı sıkacak. Toplum olarak çok kötüyüz. Esnaf olarak gerçekten düşüyoruz. Artık yorulduk. Buna bir çare. Hani geçim olmuyorsa seçim olsun başkanım.
İnşallah öyle olacak. Biz de öyle söylüyoruz. Tuttu bu slogan yani.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.